Herkese merhaba. Bugün yiyecek köşesinde ben varım, Öykü Buhan ve bugün puding yapacağız. Hem de muzlu. Çikolatalı ve çilekli de var ama biz bugün muzlu yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi malzemeleri gösteriyorum. Bu boyutlarda bir tencere, 1 litre süt ama bunun hepsini kullanmayacağız. Ölçü için bardak ve ne isterseniz onu puding. Ve bir de karıştırmak için bir kaşık da kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi 3,5 su bardağı sütü koyacağım tencereye. Ve evet, sütü koydum. Şimdi buzdolabına koyacağım. Ve şimdi puding paketinin tümünü koyuyorum. Çok güzel. Ve şimdi de bir tane kaşık alacağım ve karıştıracağım. Ve şimdi ocağa koyacağım. Altını biraz açıp karıştırmaya devam ediyorum. Kaynadıktan sonra 2-3 dakika daha pişirmemiz gerekiyor. Şimdi de altını kısıp biraz daha karıştırıyoruz. Şimdi altını kapatıyorum. Ve biraz sıcak olduğu için böyle tutup buraya koyuyorum. Şimdi de pudingin arasına koymak için muz keseceğim. Güzel. Kestiğimiz muzları pudingin arasına koyuyorum. Ve şimdi de üzerlerini kapatıyorum. Ve şimdi de normal bir kaşıkla üzerini düzeltiyorum. Ve şimdi de üzerini süslemek için isterseniz tekrar muz ya da başka bir malzeme kullanabilirsiniz. Ben evdeki çikolatayı rendeledim ve bunu üzerlerine koyuyorum.
Ve işte hazır. Şimdi bunları soğumaya bırakalım. Bunlar soğurken de biz etrafı toplarız. Şimdi bulaşıkları makineye koyuyorum. İşte hazır. Ha, bir de mutfakta, ocakta bir şeyler yaparken yanımızda mutlaka bir yetişkin olmalı. Size göstermesek de videonun sonuna kadar yanımda bir yetişkin vardı. Görüşürüz.